Evet sayın seyirciler, İş Dünyası ekranı Dünya Ekonomi T V'de Salim Çam'la Turquality Vizyon Turu'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Turquality konusunda, özellikle bal sektörü konusunda otorite olan Altıparmak Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Özen Altıparmak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Efendim, e, Dünya e, İş Dünyası'nın e, televizyonunda Dünya Ekonomi T V'desiniz. Ve bu konuyla ilgili bugün Turquality konusunda geçmiş konuları kısaca hatırlatıp daha sonra sizlere döneceğiz. Evet sayın seyirciler, bizler hatırlarsanız markalaşmanın adresi olan dünyadaki e, özellikle Dünya T V'nin özellikle Dünya T V'nin e, izleyicilerine yönelik markalaşma konusunda yapmış olduğumuz programı kısaca bir hatırlayalım. Ne demiştik geçen programlarda? Özellikle dünyada lider olabilmemiz, Türk şirketlerinin markalaşması konusundaki çalışmalarıyla söz konusu olacaktır. Bu anlamda Türk şirketlerinde bal sektöründe önde gelen otoriterlerinden bugün Yönetim Kurulu Başkanı Özen Altıparmak'la birlikteyiz. Bugün baktığımızda gıda sektöründe özellikle beş firmanın Turquality'de olduğunu ve yedi firmanın da markada olduğunu görmekteyiz. Bu bizim için yeterli midir? Tabii ki hayır. İstiyoruz ki dünyada tüm e, gıda sektöründeki markalarımızın ses getirebilir nitelikte, bizi temsil edebilir nitelikte olmasıdır. Bu anlamda toplam Turquality'ye girenlerin yüzde beşi sadece gıda sektöründe, markada ise sadece yüzde on dokuzu. Oysa ki biliyoruz ki en büyük taşıyıcı Türkiye'deki sektör içerisinde gıda sektörü ve bu anlamda da dünyada marka olabilecek kapasitede ve potansiyelde. Peki nasıl Turquality ve markalaşma çalışması söz konusu olacak? Kısaca bir hatırlayalım. Birincisi, bizim nasıl ilk doğduğumuzdaki nüfus cüzdanımız bize çıkartılıyor? Bizim ilk çıkardığımızdaki ürünlerimizin markalaşması konusundaki söz konusu akreditasyonları ve marka tescilleri. Diğer bir konu, ihracat hedefimizin muhakkak sadece yerel anlamda değil, dünyada da yapacağımız ihracatın artırılması konusunda özel çabalarımız ve çalışmalarımız ve ihracat departmanlarımızın sayısının artırılması, çalışanlarımızın sayısının artırılması. Diğer bir şartımız neydi bizim? Diğer bir şartımızsa işletmemizde on temel konuda başarı faktörünün performansının artırılmasıydı. Bu başarı faktörleri neydi? Birincisi, işletmede bir stratejik planların olması.
Buna bağlı temel stratejiler, operasyonel stratejiler ve fonksiyonel stratejilerin çıkartılması. Diğer şartlardan bir diğeri temel, e, tedarik zinciri yönetimi, marka yönetimi, marka performansı, finansal performans, pazarlama, ticaret, yönetişim ve bilişim konularında işletmenin dört üzerinden yüksek bir performans gösterip dört üzerinden üç buçuk ve dört skalasında yer alıp Turquality'ye girme konusunda aday olması ve aday olduktan sonra da girdikten sonra da Türkiye'yi temsil edebilir nitelikte üç temel stratejide sürekli ve sürdürülebilir ve iş, e, söz konusu işletmenin maliyetlerini kendi yapmış olduğu tedarik zinciri içerisindeki maliyetlerin düşürülmesi, farklılaşması ve hızlı cevap vermesi çerçevesinde de sürekli ve sürdürülebilirliğinin gündeme getirilmesi söz konusuydu. Bu kısa hatırlatmadan sonra tekrar konuğumuza dönmek istiyorum. Evet, e, Sayın Özen Bey, Sayın Başkanım, siz sektörle ilgili birçok konuya hakimsiniz, hatta otoritersiniz ve gitgide de sektör içerisindeki paylarınız geçen yıllara göre artmakta. Sektörle ilgili konumlandırmanız nedir? Siz e, kendinizi biraz tanıtır mısınız? Altıparmak Gıda'yı.
Evet, e, öncelikle e, Dünya Ekonomi T V'ye teşekkür ediyorum bu program için. E, Altıparmak Gıda olarak bin dokuz yüz seksen yılında bal sektörüne girdik. E, bu kurulduğumuzdan bu yana geçen otuz üç yıl sonunda geldiğimiz nokta e, Türkiye'de e, son on beş yirmi yıldır e, bu pazar liderliğini sürdürmekteyiz. Bunun altında tabii ki kalite ve vizyon e, yatmakta. E, biz buraya gelişimizdeki ana e, kriter ve ana e, temel e, düsturumuz hep kaliteyle e, gitmek ve insan sağlığına verdiğimiz önemle paralel yürümekti. Biz bunu yaptık. E, altyapımız bu anlamda e, gıda olduğu için tamamen e, analizlere, bal analizlerine çok kritik bir gıda olan balların e, hem gerçek hem de kalıntısız olmasına çok dikkat ediyoruz. Belki diğer gıda ürünlerinden çok farklı olarak balı biraz anlatmak gerekirse dünyanın en zor tahlil edilen ama en kolay ta- taklit edilen bir ürünü. Şimdi böyle olunca olaylar çok geniş e, bakmak gerekiyor, çok detay girmek gerekiyor. Ve bu yüzden de çok geniş bir laboratuvar altyapımızla ki bugün Türkiye'de bildiğiniz gibi bal kategorisinde en gelişmiş bal laboratuvarına sahibiz.
Evet.
Apilab, e, Api biliyorsunuz arı demek.
Evet.
Apilab adındaki e, bu laboratuvarımızda altmış beş parametreye bakıyoruz. E, ve bunu e, hem e, kimyasal hem analitik hem mikroskobik, mikrobiyolojik ve duysal analizlerle tüketicilerin sağlığını e, riski atmayacak her türlü analizleri yaparak sunuyoruz.
Yani tanımlayıcı duygusal analiz teknikleri e, laboratuvarda söz konusu ve bu konuyla ilgili markanızın, ürününüzün tüketiciye en iyi şekilde onun sağlığını da e, düşünerek, ki zaten düşünmemiz gerekiyor, e, hizmeti ve ürünü onlara sunabilmek. Ama bir de bir davanız var sizin, benim bildiğim kadarıyla bir derdiniz var. Bu bal konusunda e, bir takım akademik çalışmalarınız var, araştırmalarınız var.
Evet. Evet.
Yani ürüne sadece ticari açıdan bakmıyorsunuz. Türkiye'de bunun uluslararası arenaya gitmesi için bir takım organizasyonel çalışmalarınız, yapılanmanız, kurulduğundan beri bir hayaliniz var.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Çok doğru. Ben biraz klasik girişimcinin dışında kendimi görüyorum. Sadece ticaret değil, ben bunun bilimsel yönünü de, bilimsel boyutunu da çok irdelemek istedim. Bal çünkü <clears throat> biraz bilimsel tabanı olan bir gıda maddesi. Yani bir fasulye, pirinç gibi bir takım bakliyat türü gıdaların dışında farklı olarak birçok parametreye bakılması ve gerçek balın damakla tadarak, koklayarak anlaşılamamasından kaynaklanan bir çalışma var. Dünyada Apimondia, arıcılık, Dünya Arıcılık Kongreleri var. Her yıl son on iki, on iki yıldır tüm kongrelerde, uluslararası kongrelerde bizim bilimsel çalışmalarımız ve bilimsel sunumlarımız var. Ar-Ge ve Kalite Kontrol Direktörlüğümüzün çerçevesinde bu e, kongrelerde firma adına, şirket adına sürekli ana, e, sunumlar yapıyoruz ve bunu yapan da e, Avrupa'da e, pek fazla firma yok.
Evet.
Bu konuda e, hemen hemen tekiz, yalnızız ama tabii birçok bilim adamları e, geliyor sektörden ama bir firma çatısı altında bu tür kongrelere e, giden ve burada bilimsel sunum yapan hemen hemen tek firmayız. Bu bize, bana bir keyif ve zevk veriyor. E, çünkü e, siz bunun e, sağlıklı ürün yapmak adına bunun bilimsel altyapısını da sağlam tutmak zorunda olduğunu biliyoruz. Ama sorun e, bir de şurada, yani bizim birçok misyonumuz var. Aslında e, dünyada dünyanın en mucizevi besin olan balın doğallığını ve saflığını korumak ve e, sağlıklı yaşam trendi çerçevesinde bunu en hak ettiği en üst değere çıkarmak bizim e, ana misyonumuz. E, ama bir de e, daha geniş çapta baktığımızda biz ne yapmak istiyoruz? Türk balını dünyaya tanıtmak istiyoruz. E, dünyada herkesin e, balımızdan en az bir kaşık yemesi de bizim vizyonumuz, ana vizyonumuz.
Evet.
Bu çerçevede de evet her herkesin bir kaşık bal yemesini sağlamak.
Herkese bir kaşık bal. Evet. Evet. yetmiş milyar falan insan düşünürsek <laughs> yedi milyar pardon yedi milyar e, düşünürsek yedi milyar kaşık baldan bahsediyoruz.
yedi milyar. <laughs> Evet. yedi milyar, evet. Gördüğünüz gibi hedeflerimiz yüksek ama bunu yaparken e, birkaç boyut var.
Evet.
Hem aynı zamanda e, bildiğiniz gibi bal ya da arıcılık sadece balla ve arı ürünlerinden kaynaklanan bir katma değer değil. Arıcılığa herkesin sahip çıkması gerekiyor. Bu kısa şeyde bunu da e, arz etmeden geçemeyeceğim. Çünkü arıcılık tüm gıda maddelerinin temeli olan tarımsal ürünlerin e, çoğalmasında, e, yüksek verim almasında e, en önemli unsur. Bildiğiniz gibi bütün bitkiler yüzde yetmiş beşi seksenine yakını sadece arılar tarafından tozlaşmayla ürüyor.
Evet.
Bunlar olmazsa sadece toz ve diğer böceklerle tozlaşma sağlanmak e, isten, e, zorunda kalınırsa bu yüzde yirmi beşe düşebilir. O yüzden tüm tarımsal üretim yapanların hepsinin arıcılığa destek olması gerekiyor. Çünkü arılardan faydalanılıyor. Ee, Türkiye'de arıcılığın da gelişmesi için şunu yapmamız gerekiyor. Talep yaratmamız gerekiyor. Evet, aynı zamanda kovan başı verimin artırılması gerekmekle beraber talebin de artması gerekiyor ve Türkiye'nin bir şöyle bir şansı var. Biz e, Turquality kapsamında e, olmak için çok büyük heyecan duyuyoruz ama bunu da e, görmek lazım. E, bu yılın başında e, Sayın Tarım Bakanımız Doktor Mehmet Mehdi Eker'in de e, açılışını yaptığı, daha doğrusu tö- e, temel atma töreninde bulunduğu bir e, yeni bir yatırımımız var.
Hı hı.
E, bu bizi çok heyecanlandırdı çünkü biz e, iki bin yirmi üçe kadar dünyada global marka olmak yoluna girdiğimizi ve bu taahhüdü kendisine verdiğimizi bizzat söyledik.
Harika.
Kendisinde sağ olsun büyük destekleri oldu. E, ve bu konuda da e, şöyle bir avantajımız var. Tabii bu çok ütopik e, bir düşünce e, değil. Bunun altyapı, altyapısında şunlar var. Öncelikle bir defa fiziki altyapınızın güçlü olması gerekiyor. Dünyaya siz global marka olacaksanız bir defa bunu tedarik edebiliyor olmanız lazım. Bunu e, arz edebilecek kapasiteniz olması gerekiyor. Diğer taraftansa talep yaratmanız gerekiyor. E, bir de ürünün kalitesi ve e, arzının miktarı çok önemli. E, Türkiye'de sanıyorum tarımsal üretim olarak on tane üründen daha fazla e, dünya markası olabilecek e, ürün çok az. Şansımız çok az. Yani bazı sektörlerde şansımız hiç yok ama bal gibi çok önemli sektörde dünyada bu şansımız var. Çünkü bal sektöründe dünya markası olmuş şu anda e, fazla bir marka yok. Bunların içerisinde olabiliyoruz ve biz şuna baktık.
Evet.
E, Türkiye'de çam balı dünyada üretilen balların içinde yüzde bir olmakla beraber sadece Türkiye'de, yani yüzde doksan beş.
Evet.
Şimdi bu avantajı kullanarak Yani vizyonumuz bu böyle gelişti. Dedik ki biz Türk çam balını dünyaya tanıtmamız ve buradan daha fazla katma değer almamız gerekiyor. Çünkü bu şansınız sadece size var. Çam balının bazı özelliklerini öne çıkararak talep yaratmak dünyada ve dünyadaki toplam bal rekoltesinin yüzde biri kadar çok az miktarda olan balın, çam balının değerini tüm dünyaya e, satarak katma değeri artı olarak alıp tekrar bunu arıcıya döndürmek bizim en büyük hedeflerimizden. Yani arıcıların hem gelirleri yükselecek, e, siz talep yarattığınız sürece daha yüksek fiyatlara satabilme şansınız var. Çünkü kaynakta çok e, düşük bir miktar. O yüzden bizim bu hedefimiz, e, global marka olma hedefimiz e, önümüze çıktı. Şu andaki baktığımızda e, dünyada e, bal kategorisinde, bal sektöründe ilk on, onuncu sıradayız.
Çok güzel. Evet.
İlk on e, firmanın içindeyiz. Bu bize şunu getiriyor. Yani yüzüncü, iki yüzüncü firma olsanız biraz bu yolda e, cesaretiniz kırılabilir ama ilk on firma içerisinde olmanız sizi cesaretlendiriyor. Bu nedenle de yurt dışında pazarlama yapmak, bunun içinde e, Turquality'nin gerek e, fon desteği, gerekse know-how desteğini e, alarak e, bunu yapma yolunda bir e,
En etkin şekilde kullanma yolunda bir e, şeye girmişsiniz, bir kulvara girmişsiniz.
evet girdik. Evet.
E, şimdi tabii ki konuşurken tüylerimi de ürpertiyorsunuz. E, sizin gibi girişimcileri e, sayısının artmasını diliyoruz biz. E, dolayısıyla siz paydaş, tüm paydaşlarınızın e, tedarikçinizden tutun da tüm e, işte müşterinize kadar ve çalışanlarınızın mutluluğu üzerine bir yapılanma kurmuşsunuz.
Tabii ki.
Zaten siz kuruluşunuzda Turquality almışsınız. Yani zihinsel olarak Turquality hak etmişsiniz. Sadece bunun bir e, herhalde e, bir başvurunuz söz konusu oldu.
Evet.
E, bu başvurunuz da sanırım Mart'ta mı e, geri bildirim yapılacak size? E, denetim söz konusu olacak.
Evet, e, söylediğiniz gibi Turquality e, belli bir dönem e, için yapılan şey değil. Yani kuruluşunuzda ama aslında bu bir konsept, bu kafanızdaki olması gereken vizyon.
Bir vizyon, evet.
Evet. Turquality sadece bir sertifikasyon e, e, yani sizin yani sizin kalitenizi ve vizyonunuzu tescilliyor bir şekilde.
Akreditasyon ve sertifikasını veriyor, evet.
E, buna da bizim çok bir ihtiyacımız var.
Harika, evet.
E, biz zaten Türk yani e, kafa olarak e, belli bir takım yerlere girip markalaşma yolunda Türkiye'nin sınırlarını aşarak tüm dünyadaki e, e, tüketicilere sunabilmek ve bunun içinde gerekli kaynağın olması, e, fiziki altyapının olması e, ve aynı zamanda da analiz kabiliyetimizin yüksek olması, bilimsel e, çalışmalarımızın sürekli kongrelerde tescil ediliyor olması e, bizi e, bu yolda e, heyecanlandırdı.
Ulaşmak. He- heyecanlandırıyor, evet.
Turquality şunu getiriyor. Aslında yapımızı, sistemimizi ve süreçlerimizi geliştiriyoruz. Ee, burada en önemli gördüğüm şey, yani bu Turquality'nin e, kafanızda olması e, ve buna devam ediyor olması süreklilik arz etmesi gereken bir şey. Çünkü e, bu çalışmalarda, son yıllarda bu çalışmaları çok hızlandırdık. Burada şunu gördük ki e, sadece liderlerin vizyonu değil, o liderlerin vizyonunun alta kadar inmesi ve aşağıdakilerin de alt vizyonları, yani şirket vizyonuna bağlı olarak aynı paralel alttaki çalışanların sıra, sırasıyla neler yapıyor, neler hedefliyor, ana hedeflere uygun paralel alt hedeflerin geliştirilmesi ve herkesin de kendisini bu hedeflere kitlemesi çok e, verimli bir anlayış. Zaten Turquality bunun e, tescili olmuş oluyor.
Evet. Bu tam, evet. Başkanım şimdi e, can damarıma bastınız. Evet. Türkiye'deki temel sorun e, tüm çalışanların girişimci gibi düşünememe konusundan kaynaklanıyor. Dolayısıyla çalışan kendisini şirketin ortağı gibi hisseder ve vizyonunu paylaşırsa biz buna duygusal sermaye diyoruz ve iş vicdanı diyoruz. Bu vicdanını ve duygusal sermayesini ve iş e, bilgi sermayesini ortaya koyar ise, aldığı bedel karşılığında şirkete de ortak olduğunu hissederse, biz soruyoruz bazen şirketlere.
Hı hı.
Diyoruz ki şirketin ortakları kim? Oradan sadece sahibi elini kaldırıyor. <laughs> Diğerleri ne yapıyor? Diğerleri maaş almıyor mu? Tabii ki alıyor. Aldığı maaş kadar şirkete ortaktır. Ama bakıyoruz her diğer programlarda da gündeme geldi. Bu bir e, dert, bir dava olmalı ve milli olmalı. Şu an çalışanların performansı ve Milli Çalışma Bakanlığı gibi bir <laughs> şey olmalı. Ee, özellikle işte e, tüm haklar, hukuklar çalışanlara, tüm haklar, hukuklar da çalıştıranlara eşit şekilde olmalı. Bugün bakıyorsunuz tabii ki izin meseleleri gündeme geliyor. Bugün bakıyorsunuz işte hak ve hukuklar, sosyal çalışmalar gündeme geliyor. Ama hepsi girişimcinin cebinden çıkıyor.
Evet.
Girişimcinin kar payı düştü. Girişimcinin rekabet koşulları çok arttı. Girişimcinin yanındaki komşu artık rakip değil. Dış ülkelerden de rakipler gelmeye başladı. İşte biz bununla ilgili Turquality bir kaldıraç, bir tetikleyici güç olsun diye tüm çalışanlara yayılmasını arzu ediyoruz. Önümüzdeki programlarda da çalışanlarla görüşeceğiz. Onlarla paylaşacağız. Onlar ne düşünüyor? Nasıl, ne istiyorlar? Nasıl? Ben bir ara yine e, Dünya Gazetesinde patron aranıyor diye bir makale yazmıştım.
Evet.
Yani e, iki asistan istiyorlar, bir cep telefonu, bir araba, saat on birde işbaşı, üçte paydos. Ben dedim ki böyle bir patron <laughs> varsa yani baş tacı olur. Siz ne yapacaksınız diyorum on birden üçe kadar. Messenger, Facebook'ta görüşmelerimiz var. Hocam diyor, e, kaç saat çalışacaksınız? Yeter diyor bir saat, iki saat. Bir şey var, sıkıntı var çalışanın içinde. Acaba bu geçmişten kaynaklanan bir baskıdan mı? Yoksa eğitim sistemimizden mi? Yoksa hani çok mu renk bize gösteriliyor? Hani eğlence falan, havadan paralar gelsin, aksın, ee, biz e, hiçbir emek göstermeden, hiçbir değer oluşturmadan sadece kar maksimizasyonu üzerine kurulu bir zihniyet, psikolojisi nereden kaynaklanıyor? Bunların hepsi e, Turquality Vizyon Turu'nda, iş dünyası ekranında tartışılacak. Bu konuyla ilgili de düşünce ve görüşleri olanlar varsa herkesi programımıza davet ediyoruz. Şimdi başkanım, bu önce yolunuzun açık olmasını diliyorum. Çünkü kurmuş olduğunuz sistem ve vizyon tüm çalışanlarınızla paralel hareket etmesi, bugün baktığımızda Balparmak'ın bir markalaşma konusunda kurulduğundan beri devam eden zihniyetin artık Turquality ile de inşallah marka ile de denetiminizin e, pozitif geçmesi çerçevesinde tescillenecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim iki bin on ikiyi geçirdik.
Teşekkür ederim.
Birçok firmalarımız, bankalarımız hariç halen hani başa baş olduk. İşte çok şükür bu seneyi de atlattık. Ama bankalarımız her nedense kar e, oluşturmaya devam ediyor. Oluştursunlar çünkü girişimcilerimizin bankalara da ihtiyacı var. Sizin nasıl geçti iki bin on iki yılı?
Evet, e, iki bin on iki yılı e, güzel geçti çünkü e, iki bin on üçün hazırlıklarının e, da yapıldığı bir dönem atlattık. E, markalaşma yönünde ve pazar payı konusunda Türkiye'de e, iki bin on iki yılında toplam cirosal olarak pazar payımız bal sektöründe yüzde kırk altıya ulaştı. Bu güzel bir şey.
Çok güzel. yüzde kırk altıya çıkması.
E, marka bilinirliğimiz çok yüksek. Yani e, yardımlı marka bilinirliği yüzde doksan sekiz. Bugün bal e, dendiği zaman insanların aklına e, hemen bal parmak gelebiliyor. Biraz daha jenerik bir hale geldi. Bunun ana göstergelerinden bir tanesi biliyorsunuz marka endeksi. Yeni endeksler çıktı.
Evet, evet.
Bunlar markanın e, o kategorideki e, jenerik isim ola, jenerik olarak anılabilmesi için bir gösterge. Burada da yüzde yetmiş dokuz. Normalde e, bu e, sınır, yani markanın jenerik olma sınırı, üst sınırı e, yani minimum sınırı diyeyim yüzde altmış dokuz ya da altmış yedilerde. Fakat bal parmağın gelmiş olduğu e, şey yetmiş dokuz.
Jenerik. Bu mükemmel bir şey. İşletmelerde hani hep anarız.
Yani bal dediğiniz zaman yüzde yetmiş dokuz bal parmak olarak e, jenerik e, hatırlanıyor.
Bugün evet dokuz. Yani biz yurt dışına gidince e, inşallah bunun da jenerik olması konusunda e, bal deyince akla bal parmak gelmesi. Yani bir ürün ismi gibi gündeme gelmesi. Bugün geçmiş dönemde Türk markalarından veya yabancı markalarda baktığımızda jilet deyince ürünün adı jilet olmuştu, sana olmuştu.
Evet, evet,
Dolayısıyla bir marka programı olduğu için burası da ve markanın adresi olduğu için bunlardan da bahsedebiliriz. Diğer şirketlerimize benchmark olabilir. Önemli olan sizin dediğiniz kısımda jenerik olması. Ee, söz konusu ürünle eşleşmesi markanız.
evet.
yüzde yetmiş dokuz mükemmel bir oran. Tabii ki bu bize yeter mi?
E, her zaman daha üstüne ulaşmak için çabalamak gerekiyor.
Evet. Dünyada
E, şimdi aslında bu dünya markası olmak, global marka olmak aslında sadece şirket için değil, bu ülkemiz için de. Yani her bakanlık kendi sektöründeki e, sektöründen markalar çıkarma, onların da bir e, övünç kaynağı olacaktır. E, biz bu bal konusunda e, hakikaten taahhütlerimizi ve önümüzdeki beş yıllık planlarımızı, stratejilerimizi belirlemiş durumdayız. Bunu yaparken hep paylaşmak gerekiyor. Yani tek başına firma olarak ne kadar çabalarsanız çabalayın, önce iç müşteri sonra dış müşteri diyelim. Yani önce Türkiye içerisinde kendi konumunuzu netleştireceksiniz. Bunun için de hem çalışanlarınızı mutlu edeceksiniz hem de paydaşlarımız olan arıcıları ve Arıcılar Birliği bir taraftan, çünkü onlar bizim kaynağımız.
müşterilerinize.
Onlara daha artı katkılar sunmamız gerekir ve en önemlisi, en önemlisi de tüketicilere sağlıklı ve gerçek balı sunabilmektir. Bunun için çalışıyoruz. Yani bu ana hedef. Dolayısıyla siz Türkiye'de kendi kalitenizi netleştirip bunu tescil ettikten sonra tüm dünyada ve dediğim gibi heyecanlandıran nokta çok arzı düşük olan ve pazarlama ihtiyacı olan bir ürün. Bal biliyorsunuz tüm dünyada herkesin bildiği ürün. Her gıda maddesini zannetmeyin dünyada her ülke biliyor. Yani zeytinyağını bile ben hep böyle sanırdım. Tüm dünyada biliyorlar ama birçok ülkede zeytinyağını hiç duymayan ülkeler var. Ama bal öyle değil.
Evet.
Bal milyonlarca yıldır insan tüketiminde. Dolayısıyla tüm dünya bizim pazarımız ve şu anda da ilk on firma arasında olmamız bizim bu hedeflere, bu altyapıları geliştirerek ve e, Turquality desteğini de pazarlamada, tanıtımda alabilirsek e, bunun içine belki kimse geçemez kesinlikle.
Dünyada önümüze kimse geçemez bu konuda. Başkanım süre...
Çünkü bilgi birikimi olarak hakikaten çok ileri düzeydeyiz.
Evet. Başkanım süre çok hızlı akıp gidiyor. Çok tatlı konuşuyorsunuz.
Evet.
Ee, ihracat hedefiniz, e, özellikle e, Altıparmak olarak ihracat hedefiniz nedir? Altıparmak Gıda olarak. E, bununla ilgili kısaca e, bir rakamlarla konuşabilir miyiz?
Evet, aslında e, bal ihracatında e, ithalat yasak olduğu için arıcıları koruma adına e, iç piyasadaki fiyatlarla rekabet edebilme gücümüz e, çok fazla e, olmamakla beraber biraz evvel arz ettiğim çıkış noktası çam balı e, ihracatından biz global marka olma yolunu seçtik. Çünkü diğerlerinde fiyatla rekabet edebilme şansımız biraz hem zor e, ama e, çam balında da çok yüksek. Şimdi biz bu yolu e, şey yapmış olduk. Çok büyük bir ihracat yok ama yani şu anda geçen yıl sekiz yüz altmış ton civarında bir ihracat oldu Türkiye'nin ve toplam üç buçuk üç milyon yedi yüz üç milyon yedi yüz bin dolarlık bir ihracat oldu. Bunun yüzde yirmi yedisini biz yaptık. Ama şimdi yedi nokta yedi dolar bölü kilogram bizim ortalama. Ama Türkiye'nin yapmış olduğu bulk dediğimiz yani sanayi ürünü olarak verilen ballarda kilogram değeri dört nokta dört. Yani biz yine katma değerli ve paketli ambalajlı olarak veriyoruz.
Evet.
Önemli olan e, sanayi ürünü olarak vermek değil, tüketiciye markalı ambalajlı ürünü verebilmek ve bunun da yüzde yirmisini Balparmak yapıyor. O konuda da e, biz çok mutluyuz. Ama bu rakamlar e, işte bu yeni açılımla beraber e, aşağı yukarı e, ilk beş yılda beş bin ton, e, on birin yani iki bin yirmi üçte de on iki bin tona e, çıkarmayı hedefliyoruz. Şu andaki hedefimiz toplam Türkiye'nin ihracatı bin ton iken biz on yılda on iki bin tona ulaştırmayı planlıyoruz.
Çok güzel, harika.
Bu güzel bir hedef.
Çok güzel. Bu e, diğer şirketlere de e, örnek olacak diye düşünüyorum. İşi sağlıklı, işi vizyoner, işi derinlere dayandırarak ve Türkiye'yi ve dünyayı düşünerek hareket ettiğiniz sürece başarı da sizinle birlikte yukarıya doğru ne yapıyor? Tetikleyici ve itici bir güç oluşturuyor. Turquality de bu noktada gündeme geliyor. İşte Turquality aslında bu tür vizyoner ve girişimci iş adamlarımızı ve şirketleri ve markaları tetikleyici bir unsur söz konusu. Yani sadece bir hibe programı gibi, bir hibe çalışması gibi değil, bir de e, ekonomik destek veren değil, bakış açılarının da sürekli ve sürdürülebilir olması ve bir yaşam tarzı Turquality. Dolayısıyla siz bunu yaşam tarzına dökmüşsünüz.
Sadece denetimde bunun bir akreditasyonu söz konusu olacak. O temel on konuda da zaten vizyon olarak aşağı doğru yaymış, konusu yaymış gözüküyorsunuz. Bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyorum ben size. Ve diğer girişimcilerin de sadece olayın kar maksimizasyonu değil, değer maksimizasyonu üzerine kurduğunuz sürece belli bir noktaya çıkabileceğiniz mesajını verdiniz. Ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben son olarak bir şey söylemek istersem, e, biz Turquality için müracaatımızı yaptık. Yakında bir, bir iki ay sonra denetimimiz olacak inşallah. E, yurt dışı pazarlara girebilmemiz için e, devletin yaratmış olduğu bu fonlardan e, yararlanılırsa hakikaten e, her sektör bir yerlere gelir. Bizim de tanıtım e, için e, bu destekleri bu destekleri de boşa çıkarmamak için çaba sarf edeceğiz.
Hakkıyla e, yapmak için.
Tabii ki şu anda zaten on bir ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama bunların ihracatını geliştirmemiz lazım. Çin'e dahi ihracat başlattık ve süreklilik yapan bal konusunda iyi bir yerdeyiz.
Ha. Mükemmel. Mükemmel. Yolunuz açık olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, bugün e, sizlerle birlikte sektörün otoriterlerinden, bal sektörünün otoritesi ve bu konuda örnek alınabilecek kişilerden Altıparmak Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Özen Altıparmak'la birlikte olduk. Evet, yine her pazartesi günü saat on birde sizlerle birlikteyiz. Markalaşmanın buluşma yeri. Sayın seyirciler, İş Dünyası Ekonomi Televizyonu'nda Salim Çam'la Turquality Vizyon Turu'nda yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.